Selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Önümüzdeki haftadan itibaren ikinci dönemin ilk yazılıları başlayacak. Orijinal yayınları sizin için çok güzel yazılı örnekleri hazırlamış arkadaşlar. Ben de bunları mümkün olduğunca sizin için çözmeye çalışacağım. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf kademeleri için her kademeden üçer yazılı var. Kolaydan zora doğru arkadaşlar. Kolay, orta, zor şeklinde. Ben bu sene on bir ve on ikinci sınıfların derslerine giriyorum sadece. O yüzden ilk videomu on birinci sınıfların ilk yazılısına ayırdım. Yani on birinci sınıfların birinci yazılısını, kolay olan yazılıyı arkadaşlar bugün çözmeye, yorumlamaya çalışacağım. Diğerlerinde mümkün olduğunca hepsini çözüp YouTube'a yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden soruların çözümüne başlayalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktaların apsisleri çarpımı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu basit bir soru. X eksenini kesen noktaları zaten görebiliyorsunuz. Direkt bunları çarpacağız. Eksi altı çarpı üç çarpı beş, buradan da ne gelecektir? Eksi doksan gelecektir diyebiliriz. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun pozitif değerli olduğu kaç tane x tam sayısı vardır diye sormuş. Arkadaşlar size grafiği verirse grafikte x ekseninin altında kalan kısımlar fonksiyonun negatif değerleri aldığı yerdir. Üstünde kalan kısımlar ise pozitif değerleri aldığı yerlerdir dedik. Hemen şöyle artı eksiyle gösterebiliriz. Yani iki ile sekiz arasında fx fonksiyonu pozitif değerler alacak. iki ile sekiz arasındaki tam sayıların işte kaç tane olduğunu söylemiş. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani arkadaşlar beş farklı tam sayıda fx fonksiyonu pozitif değerler alıyormuş dedikten sonra üçüncü soruya da geçebiliriz. F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Fx eşittir x kare artı x fonksiyonunun bir üç aralığında ortalama değişim hızı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bize bir tane fx fonksiyonu fx hareketlisi verirse ve bu hareketlinin A ile B arasında ortalama değişim hızını sorarsa bu ortalama değişim hızını arkadaşlar şu formülle bulacağız. F B'den F A'yı çıkaracağız ve bölü B eksi A yapacağız. Aslında bunu grafiğini çizersek, yani şöyle düşünün. Şöyle bir grafik düşünün. İşte şurası A noktası, şurası da B noktası. Bunların görüntüsü F A ve F B olacak. Bu iki nokta arasında eğimi buluyorsunuz arkadaşlar. Bu eğim size zaten ortalama değişim hızını veriyor diyebiliriz. Şimdi o zaman hemen çözüme geçelim. Ortalama değişim hızını nasıl bulacağım burada demek ki F üçten F biri çıkarıp üç eksi bire böleceğim. F üç arkadaşlar üçü getirip yerine yazarsam on iki gelir. Hemen şöyle oldu. Eksi F bir de ikiye eşittir. Bölü iki geldi. Sonucumda arkadaşlar beş gelecektir diyebiliriz. Dördüncü soruda bakalım ne diyormuş. Parabol sorusu. Fx eşittir mx kare artı m artı bir x artı beş parabolü bir on noktasından geçtiğine göre. Arkadaşlar şöyle düşünün.
Şöyle bir parabol. Y eşittir fx noktası üzerinde A'nın görüntüsü B'dir. Yani bu nokta A'ya B noktası oldu. Yani buradan F A'nın B'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman F bir eşittir on olacağından x gördüğümüz yere bir yazıp ona eşitleyeceğiz. X gördüğümüz yere bir yazarsak m artı m artı bir artı beş eşittir ondan iki m eşittir arkadaşlar. altıyı karşıya atarsam dörtten m de ne gelecektir? iki gelecektir. Çok zor sorular değil dediğim gibi ama arkadaşlar bazı okullarda gerçekten bu seviyede sorular sorulduğu için ben bunları yine de sizin için çözmek istedim. Beşinci soruya bakalım. Fx eşittir x kare eksi on x artı on altı parabolünün x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Arkadaşlar köklerini bulabiliyorsanız bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar o fonksiyonun arkadaşlar kökleridir. Yani x kare eksi on x artı on altıyı sıfıra eşitleyelim. sekize iki, x'e x, ikisi de eksi olsun. Köklerimden bir tanesi sekiz, diğeri de arkadaşlar iki oldu. Düz yazıp sıfıra eşitledim. Şimdi bu parabolü o zaman şöyle çizecek olursak, kabaca çizecek olursak arkadaşlar, köklerim ikiye sekizdi. Şöyle bir parabol olmuş oldu. Bir tanesi iki, bir tanesi sekiz dedik. Kökleri arası kaç birimdir diye sormuş. sekiz eksi ikiden altı birimdir diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Fx eşittir iki x kare eksi on iki x artı dokuz parabolünün tepe noktasının koordinatları toplamını sormuş. Arkadaşlar ax kare artı bx artı c fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyondur. Bu fonksiyonun tepe noktasının koordinatlarına R K deriz. R'yi eksi b bölü iki a'dan, K'yı da arkadaşlar F R'den buluruz. O zaman tepe noktasının koordinatlarından önce R'yi bulalım. R eşittir eksi eksi on iki bölü iki çarpı ikiden ne gelecektir? üç gelecektir. Hemen arkadaşlar K'yı bulalım. K eşittir F R yani F üç olur. O da eşittir iki çarpı üçün karesi eksi on iki çarpı üç artı dokuz olacaktır. Buradan ne gelir arkadaşlar? on sekiz eksi otuz altı artı dokuzdan sonucum eksi dokuz gelecektir diyebiliriz. Tepe noktasının koordinatları toplamını sormuştu arkadaşlar. Apsisi üç, ordinatı da eksi dokuz oldu. Toplamda da eksi altı elde etmiş olduk. Yedinci sorumuzda ne demiş? Parabolün alabileceği en küçük değer kaçtır? Arkadaşlar size bir parabolün en büyük değerini de sorsa, parabolün en küçük değerini de sorsa, bakın en büyük değerini de sorsa, en küçük değerini de sorsa siz o parabolün tepe noktasının K'sını bulursunuz. Bakın burası çok önemli. En küçük değerini sorduğu için o zaman ben yine ne yapacağım? Tepe noktasının K'sını bulacağım. K'sını bulabilmem için R'sine ihtiyacım var. R eşittir eksi eksi on bölü iki çarpı birden beş gelmiş oldu. K'sı da arkadaşlar F R yani F beş olacak.
beşin karesi eksi beş çarpı on artı yirmi dokuz. Buradan ne gelir? Eksi yirmi beş artı yirmi dokuzdan alabileceği en küçük değer artı dört olacakmış diyebiliriz. Dokuzuncu soru arkadaşlar bir denklem sistemi sorusu. Bu tarz sorularda şunu yapacaksınız. Bir tanesinde de sistemdeki denklemlerden bir tanesinde x'i ya da y'yi yalnız bırakıp diğerinde yerine yazacaksınız. Burada ben eksi x'i karşıya atmak istiyorum. Y gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? Bakın beş artı x yazabiliyormuşum. Onu getirip alttaki denklemde yazalım o zaman. Aslında bunu iki kare farkından açarak da çözebilirdiniz. Bakın olayın mantığını anlatmaya çalışıyorum. Şöyle x kare eksi y yerine beş artı x yazıp karesini alıp otuz beşe eşitleyip buradan x'i bulabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ikinci yolum alttaki x kare eksi y kareye iki kare farkından açalım. X eksi y çarpı x artı y eşittir otuz beş olur. Şimdi y eksi x beşe eşitse x eksi y de eksi beşe eşittir. Hemen şuraya bir eksi beş yazacak olursam eksi beşte neyi çarparsam otuz beş yapar? Eksi yediyi. X eksi y eşittir eksi beş. X artı y eşittir eksi yedi. Taraf tarafa toplarsam y'ler birbirini götürür. iki x eşittir eksi on iki olur. X de buradan ne gelir? Eksi altı gelir. X eksi altı ise arkadaşlar eksi altıdan neyi çıkarırsam eksi beş yapar. Hemen y'yi bu tarafa eksi beşte sol tarafa atalım. Y'yi sağ tarafa, eksi beşte sol tarafa. Y de buradan ne gelecektir? Eksi bir gelecektir. X çarpı y'yi sormuştu benden. Eksi altı çarpı eksi bir çarpımından sonucum ne gelecektir? altı gelecektir diyebiliriz. onuncu sorum yani son sorum diyeceğim de sekizinci soruyu unutmuşum orada, onu da çözeceğim. onuncu soru bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Eşitsizlik sorularını yaparken öncelikle bütün çarpanların ve bölenlerin köklerini bulup tablo yapacağız. O zaman x kare eksi x eksi on ikiyi bir sıfıra eşitleyelim. dörde üç x'e x şeklinde dörde eksi verelim ki çapraz çarpıp topladığımız zaman eksi x'i vermiş olsun. Arkadaşlar yazarken düz yazıp sıfıra eşitliyorum. Yani köklerimden bir tanesi dört, diğeri eksi üç geldi. Şunları şöyle kutucuk içerisine alabilirsiniz. Bir de x kare eksi on altıyı sıfıra eşitleyelim. X buradan dört gelir. Bir de x buradan eksi dört gelir. Aynı kökten çift tane varsa burada arkadaşlar çift katlı kök vardır. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Çift katlı kökte işaret değişimi olmaz tabloda. Hemen tablomuzu çizelim. Eksi sonsuz en küçük köküm eksi dört. Sonra eksi üç ve dört oldu. Artı sonsuz oldu. Hemen şöyle arkadaşlar kökleri yerleştirelim. Eşitlik olmadığı için köklerim kümeye dahil olmayacak arkadaşlar. Çift katlı kök hangisiydi? dört arkadaşlar. Onun hemen çift katlı olduğunu belirtelim. Şimdi en sağdan neyle başlayacağım? Bir renk değişimi yapayım şöyle. Kırmızı olsun.
Arkadaşlar en sağdan en büyük dereceli terimin katsayısının işaretiyle başlıyorum. Yani artıyla başlayacağım. Çift katlı kökte işaret değişimi olmaz. Tek katlı kökte işaret değişir. Tek katlı kökte işaret değişir. Nereyi taramamı istiyor? Sıfırdan küçük olan yeri taramamı istiyor. Hemen şöyle arkadaşlar bir renk değişimi yapıp orayı bir tarayalım. Nereyi taradık? Sıfırdan küçük olan yeri, yani eksi olan yeri taradık. Yani çözüm kümesi ne olmuş oldu? Eksi dört açık aralığıyla eksi üç açık aralığı olmuş oldu diyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki atladığım parabol sorusunu da çözelim ve ilk videomuzu tamamlamış olalım. Hemen renk değişimi yapayım tekrardan. Maviye dönelim. Arkadaşlar dik koordinat düzleminde parabolün denklemi. Eğer siz parabolün köklerini biliyorsanız o zaman parabolü şöyle yazacağız. Fx eşittir bir baş katsayısı var, bunu bilmiyorum, bunu a diyelim. A çarpımında x eksi ilk köküm eksi iki yani artı iki yaptı. Çarpı x eksi üç olmuş oldu. Arkadaşlar şurada şunu göstersem daha çok içime sinecek. Hemen köklere ne diyelim? İşte m ve n olmuş olsun bu parabolün kökleri. O zaman ben bu parabolün denklemini şöyle yazacağım. Fx eşittir bir baş katsayısı var, bunu bilmiyorum. Bunu bulacağım bir değer bana mutlaka verecektir. A çarpımında x eksi m çarpı x eksi n şeklinde yazıyorduk. Hemen arkadaşlar aşağıda soruya tekrar dönüyorum. Burada şimdi a'yı bulmam lazım. A'yı nasıl bulacağım? Fonksiyonda x gördüğüm yere sıfır yazınca sonuç altı geliyormuş. Yani f sıfır arkadaşlar altıya eşitmiş. Hemen bunu kullanalım. F sıfır eşittir a çarpı sıfır artı ikiden iki çarpı sıfır eksi üçten eksi üç gelmiş oldu. Eksi altı a eşittir altıdan a eşittir ne gelecektir? Eksi bir gelecektir diyebiliriz. Eksi biri getirip yerine yazıyorum. Bunu açabilirsiniz, açmaya da bilirsiniz. Bu şekilde bıraksanız da sıkıntı olmaz ama arkadaşlar düzenli bir şekilde yazmakta fayda var. Fx eşittir x artı iki ile x eksi üçü bir çarpalım. Öncelikle ne gelecektir? X kare eksi x eksi altı gelir arkadaşlar. Onu da eksiyle çarpınca eksi x kare artı x artı altı gelecektir diyebiliriz. Arkadaşlar ilk yazılımızı bitirdik. Kolay bir yazılıydı. İkincisi sanki daha sınav ayarında olacak. Onu da arkadaşlar en kısa zamanda yükleyeceğim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Beni takip edip arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.